Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Evet, başlıyoruz.
Evet. <laughs> Merhaba Zeynep Hanım.
Merhabalar Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun, iyiyiz. Onurlandınız, biz çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Estağfurullah, estağfurullah. Epey bir sosyal medyada sürekli bir baskın halindesiniz. <laughs> O yüzden ben de düşenleri izlediğim için en azından o şekilde bir önceden haberim olsa gelmeye çalışırdım ama şu an ayın 22'sine kadar gelebilmem hiçbir şekilde mümkün değil.
Evet, <laughs> haklısınız.
O yüzden en azından sanal ortamda da katılmaya çalışayım istedim.
Çok teşekkür ederiz tekrar. Çok sağ olun. Tekrar bizleri onurlandırdınız. Şu an burada İl Milli Eğitim Müdürümüz Faruk Soydugan hocamız var. Erol Asiltürk hocamız var. Bizlerle beraber Nesibe Özel hocamız var. Ve tüm katılımcılar, biz hazırız sizi dinlemeye.
Tamam. Oldu. Herkese iyi günler diliyorum. Sanırım Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürümüz var, kıymetli hocalarımız ve yine hocalarımız, yani eğitici olan hocalarımız ve öğrenen hocalarımız. Hepinizi hem şahsım hem kurumum TÜBİTAK adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Zeynep hocamızın sosyal medya üzerinden bana ulaştığı, yani davet ettiği ama fiziken ne yazık ki katılımı mümkün olamayacağı ama en azından bu vesileyle, yani sanal ortamın avantajını kullanarak fiziken olmayacaktır eminim aynı şey, içerik ama en azından sanal ortamda bir şey hem selam vermek hem kısaca biz nasıl bir bu programın bizdeki anlamı nedir veya TÜBİTAK bilim ve toplum olarak yürüttüğümüz toplumda geniş bir kitlede, yani bilim ve teknoloji farkındalığının arttırılmasına yönelik programlarımız hakkında çok fazla sıkmadan bir bilgi vermek, sonra da sizin varsa genel anlamda veya programın özelinde soru ve cevaplarınızı almak istedim. Zeynep Hocam uygun mudur?
Uygundur tabii ki Sayın Başkanım. Siz nasıl arzu ederseniz.
Estağfurullah. Evet, ben öncelikle böyle bir sürecin içinde yer alındığı için, yani bize başvurulduğu için ve başvurunun kabulü sonrasında da işte özellikle ilgili bölgemizdeki öğretmenlerimizin tematik bir alanda, yani astronomi odaklı olarak bir araya gelmiş olmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Yani çünkü evet, biz bir destek programı sunuyoruz. Rekabetçi bir destek programı. Yani işte %20'lerde gibi bir başarı var. Yani dolayısıyla başvurulan bu program o desteklenen %20'lik grubun içinde yer alıyor. Ve bunun sonrasında da tabii ki bu etkinliğin gerçekleşmesi süreci var. Ki özellikle bu zor bir dönemde böyle bir etkinliği gerçekleştirmek en azından sosyal medyada izleyebildiğim kadarıyla da başarıyla gidiyor. Yani sadece kapalı bir sınıf ortamı değil, aynı zamanda şehrin içinde de özellikle işte ışık kirliliği üzerine olsun veya diğer başlıklarda olsun. Benim de kendimin heyecan duyduğu bir konu. Esasında normal koşullar altında bizim bu hafta işte Antalya'daki Saklıkent'te gözlem evimizde gözlem şenliği vardı. Yani tamamen aynı zaman diliminde ama işte 1000 kadar gencimizle veya işte gökbilim mi heyecanlı arkadaşlarımızla, ama ne yazık ki bu yıl gerçekleştiremiyoruz. O yüzden bu toplantının, yani daha doğrusu bu etkinliğin bu hafta düzenleniyor olması da benim için ayrı bir önemi var. Orada en azından iki hocamız veya işte söylendiyse Faruk Hoca da bizim sürekli iletişim halinde olduğumuz bir hocamız. Bizim özellikle gözlemevi sürecinde de sürekli sağ olsun. Yani Antalya'da TÜBİTAK Gözlem Evi'nde. İnşallah dediğimiz gibi bir şey yapabiliriz. Yani bu sene bu eğitime katılan arkadaşlarımız, yani en azından katılmamın böyle bir anlamlı bir katkısı da olabilir. Oradaki öğretmenlerimiz gelecek yıl kendi öğrencilerini bize yönlendirsinler. Dediğim gibi bunu nasıl yönetiriz bilmiyorum ama yani her öğretmenimize bir kontenjan verelim. Onlar gelecek yıl, biliyorsunuz normalde bizim sürecimiz bir şey, yani binlerce kişi başvuruyor. İşte binlerce kişinin arasında da kurayla seçilen 750 kişi kadar falan sanırım olabiliyor. Yani gelecek yıl böyle bir, orada 35 arkadaşımız var hocam.
Evet, 35 öğretmenimiz var.
35 arkadaşımız var. Yani biz 35 tane bir şekilde bir kontenjan ayırmış olalım sizlere. Onu nasıl kendiniz kullanırsanız kullanın. Yani bizim gelecek sene gözlem evinin şeyde, işte yani şenlikte fiziken 4 gün işte kampta kalınarak, ama sizin işte şehrin içinde yaptığınızı Faruk Hocam çok daha iyi anlatacaktır. Ama direkt şeyde işte 2500 metre Antalya'nın zirvesinde Nispeten daha az ışık kirliliğinin olduğu, ki orada da bizim öyle bir sorunumuz var, bizi de başladı. Daha az nispeten bu ışık kirliliğinin olduğu ortamda gökyüzünü daha görebileceğimiz bir ortam olacaktı. Ben de orada oluyorum sürekli. O yüzden gelecek yıl inşallah 35 tane kontenjanı kurasız, çekilişsiz sizlere ayırmış olalım. Bunu da artık siz koordine edersiniz. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Ben buradan çünkü şey için, yani biz gerçekten gökbilim sevdalısı arkadaşlarımızı bulmakta zorluk çekiyoruz. Yani tabii ki bir heyecan var gençlerimizde ama özellikle öğretmenlerimizin bu konuda istekli olmaları bizim için kıymetli. Çünkü onların çarpan faktörü yüksek. Dolayısıyla kendilerini bu konuda işte istekli, tutkulu, öğrenen olmaları dolayısıyla da çok daha fazla gencimizi, öğrencimizi bu konuda heyecanlandıracaktır. Dolayısıyla bu şekilde kazan kazan noktasında dolayısıyla kendilerine bizim sunacağımız katkı, işte yarışma mı yaparlar sınıflarında, kendi okullarında. Dolayısıyla oradaki işte dediğim gibi 35 sayısını biz size bırakıyoruz. Ben arkadaşlarıma burada söyleyeceğim. 35 tane arkadaşımızın ismini biz işte gelecek yıl için inşallah sizden alacağız. Ben bizim gözlemevi müdürümüze vereceğim. Gelecek yıl o kuraya katılmadan katılınabilecek.
Sayın Başkan, benim ek kontenjanım vardır değil mi? Artı bir olarak, <laughs> olarak.
Tabii 36, 36, 35 artı 1. 35 <laughs> artı 1. Ben hemen hızlı bir şekilde şey yapayım. Yani çok sıkmadan dediğim gibi bizim bilim toplumu faaliyetlerini birazcık daha genel anlamda eminim belki biliyorsunuz ama daha fazla katkıda bulunabilmek için programlarımız hakkında veya biz dağınık gibi gözükse de her bir program esasında bir bütüne adreslemeye çalışıyoruz. Onu hemen paylaşmış olacağım. Şöyle ki, pardon. Evet, sanırım ekranım gözüküyor, değil mi Zeynep Hocam? Evet.
Evet, gözüküyor Sayın.
Evet, yani bizim işte doğa eğitimi ve bilim okulları diye yine bana aktarılan bilgi kapsamında doğa eğitimini daha da fazla biz işte sahada gerçekleştiriyoruz. Sizin gerçekleştiriyor olduğunuz programsa bu bütünleşik yapının içinde daha fazla bilim tarafında olan kısmında astronomiyle ilgili olarak esasında bizim yapmaya çalıştığımız işte her düzeyde, yani bu bir işte öğrenci düzeyimizde ama aynı zamanda da öğretmenlerimiz düzeyinde olmak üzere geleceğin insan kaynaklarının daha fazla bilim ve teknoloji odaklı olarak geliştirilmesi. TÜBİTAK 57. yılında 24 Temmuz'da, yani yakın bir zaman önce 57. kuruluş yıl dönümümüzü kutladık. Birçok faaliyet alanımız var. Genelde TÜBİTAK dendiği zaman hep faaliyet alanı tabii işte üniversitelere, sanayiye verilen destekler olarak biliniyor veya burslar olarak biliniyor ama bizim için çarpan faktörü, yani ulaşmaya çalıştığımız kitle anlamında en kıymetlisi işte dördüncü başlık olarak ifade edilen bilim ve toplum faaliyetleri.
Geçmişte bu biraz daha arka planda kalan bir boyutuydu TÜBİTAK'ın ama yakın zamanda biz bunu çok daha fazla ön plana getirmeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten Türkiye'nin geleceği ister kısa vadeli olsun 2023, daha uzun vadeli olsun 2053, 2071 yılı hedeflerine anca insan kaynağıyla ulaşılabileceği, nitelikli insan kaynağıyla ve bunun içinde daha fazla bizim bilim ve teknolojiyle donanmış insan kaynağına, daha da önemlisi bunu yetiştirecek olan hocalarımıza, öğretmenlerimize, yani sizlere olan ihtiyaç var. TÜBİTAK olarak biz genelde ne yapmaya çalışıyoruz? Bu bütün programlarımız için geçerli olan, biz daha fazla işte kaynak oluşturmaktan, kapasite oluşturmaktan daha çok, yani vermiş olduğumuz kaynaklar daha etkin, verimli nasıl olabilir diye. O yüzden yakın zamanda bizim bilim ve toplum noktasında da yaptığımız bir takım değişiklikler, onun bir kısmını biraz sonra